Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Artık kraliçe yürüyüşü yapamıyorum, edemiyorum yok abi. Bu videoyu izlediysen kraliçe yürüyüşünün tüm detaylarını öğrenmiş olacaksın ve çok güzel bir kraliçe yürüyüşü yapacaksın. Buna eminim. Siz videomuza like atıp kanalımıza abone olduysanız buyurun hemen kraliçe yürüyüşüne başlayalım. Dostlar kraliçe yürüyüş yaparken en çok dikkat etmeniz gereken şey kraliçeyi hangi kareden attığınız. Özellikle binaların sağından veya solundan atmanız bile çok fark ediyor. Kraliçenin kaymasını sağlıyor. Bu doğrultuda göndermiş olduğunuz birim çok önemli. Bunu anlatacağım. Öncelikle şundan da bahsedeyim. Mesela kraliçe yürüyüşü yaparken arkadaki şifacılara dikkat etmeniz lazım. Ölmemeli. Hasar çok fazla almamalı. Yani Kraliçeyi gönderirken hava savunmaları ve çoklu cehennem kulelerine özellikle dikkat edin. Tamam mı? Bu birinci detayımız. Onun dışında duvar kırıcılarınızı atarken atmış olduğunuz duvar kırıcıların açık duvarlara gitmediğini belirtmek isterim. Örneğin bakın şuradaki uzun duvarı görüyorsunuz. Bu duvara duvar kırıcı vurmaz. Bu duvara ne zaman duvar kırıcı vurur biliyor musunuz? Arka taraftaki duvarlar kırıldıktan sonra buraya vurur. Ama ilk etapta gönderdiğinizde bu uzun alana duvar kırıcı vurmaz. İlla bitişik olması lazım. Mesela buradaki duvara bakalım. Köşe noktası açık ama yine de buraya süper duvar kırıcı gider. Atıyorum kara iksir sondasını oradan atarsanız X yayının önündeki havanın hemen arkasındaki noktaya süper duvar kırıcı gidecektir. Ama sol taraftan değil de sağlı atarsanız büyü fabrikasının oradan Büyü fabrikasının oradan attığınızda da büyücü kulesinin önündeki duvar kırılır. Tamam mı? Ondan sonra da arka tarafa gider. Açıklıklardan geçer ama iki ucu açıksa o duvara vurmaz. Dediniz ki ben kraliçe ile belediye binasını almak istiyorum. Belediye binasını kraliçe yürüyüşüyle almanız çok zordur. Çünkü klan kalesinden tazı çıkabilir. Buz golem çıkabilir. Titan çıkabilir. Bunlar kraliçe yürüyüşünde çok fazla Alı koyacaktır. Yani orada yavaşlatacaktır. E klan kalesi kraliçenizi yavaşlatınca arkada monolit var. Kara iksiyayları var. iki tane belediye binası var. E bunlar deli danalar gibi vuracak. Çok fazla büyü harcarsınız. belediye alırsınız ama büyünüz çok fazla gider. Ordunuza büyünüz kalmaz. O yüzden genellikle monolite çok fazla yaklaşmayın kraliçe yürüyüşünde. Ha girilecek yerler de var. Çok aralarında savunma olmayan noktalar vardır. Oralara girersiniz. Ama yani iki tane kara ikseyi monolit belediye binası olan yere de girmezsiniz abicim. Bu noktada sağ tarafa gelirsek. Sağ tarafta da iki tane kara ikseyi var. Tamam hasar bırakacak ama öfke büyüsüyle o alandan çıkmamız çok daha rahat olur. Mesela siz burada kartal topuna ulaşmak istiyorsanız kraliçe yürüyüşüyle göndereceğiniz en güzel nokta kara iksi sondası, altın deposu ve iksir toplayıcının olduğu bölümdür. Özellikle kare iksir sondası ve deponun olduğu bölüm daha iyidir. Çünkü iksir toplayıcının oradan atarsanız sol taraftaki kraliçe altarına doğru kraliçenin kayması muhtemeldir. Eğer ki sol tarafa gitmesini istemiyorsanız, kartal topuna gitmesini istiyorsanız ilk etapta kaya saçar, okçu kulesi, çoklu havan bölümünü bir temizlemeniz lazım. Temizlik çok önemli. Tamam mı? Mesela Buraya dediniz ki ben kartal topuna gireceğim abi. Nasıl girersiniz? Bakalım. Şimdi ilk etapta kare iksir sondasının sol ucuna kraliçeyi bırakırsanız ilk başta sondayı alır. Sonra büyücü kulesini alır. Daha sonrasında hava savunmasına gider. Sonra okçu kulesini alır. Siz savaşa başlamadan buradaki altın deposu iksir toplayıcı bölümünü temizlerseniz kraliçeniz kartal topuna doğru rahatlıkla gidecektir. Hemen test edelim. Saldır diyorum abi. Orada önemli değil. Kraliçe yürüyüşüne bakıyoruz sonuçta. Saldır butonuna bastım. Şimdi ne dedik? Kara iksir sondasının bakın sol ucuna atıyorum. Sağ ucuna atarsam altın deposuna kayar. İlk olarak şu depoyu bir aldım. Toplayıcıyı aldım ve kara iksir sondasının soluna atıyorum. Hemen şifacı bırakmıyorum. Çünkü hava savunması var. Bizi orada mahveder. Bak burayı aldıktan sonra kara iksir deposuna da kayabilir. Evet depoya gidecek çünkü birazcık üst taraflı attım. Şimdi balonlarımı gönderiyorum, şifacılarımı bırakıyorum mecburen. Şimdi kraliçe geldi. Hava savunmasını balonlarla engelledim. Okçu kulesini aldıktan sonra havana gitti. Bir süper duvar kırıcı attım. Bakın, daha demin söylediğim muhabbet hemen oradaki duvara gitti. Şimdi X'e yine doğru girmesini istiyorsam bir süper duvar kırıcı dağıtıp üst taraftaki topu da kesmem lazım. Alt bölümü de kesmem lazım abi. Bak, sıkıştık. Arada sıkıştık. Bir dondurma attım. Şimdi Ordu kampını temizliyorum. İç kısma doğru devam ediyorum abi. Çok güzel. Her şey yolunda. Şimdi bir öfke atmam lazım. Yoksa kraliçe özelliği gidecekti. Yine gidecek. Kraliçeyle geldik. Kafa kafayız. Temizledik. Şimdi bakın çoklu cehennem mahvetti. Hemen bir dondurma. Şimdi çoklu cehenneme girdik. Evet bu noktadan bir öfke atıyorum, Şifacılara çoklu cehennem vurmasın diye. Bak taa nereye girdik. Bir zıplatma attım abi. Artık geri çağırma büyüsüyle çektim. Şimdi mesela kraliçemi nereye sokayım? Şuradan devam ettireyim. Klan kalesi minyonları gelecek. Buradan bir buz golem atalım abi minyonlara ölmesin. Zehir büyüsü almamışım çünkü. Şimdi bu alan temiz olduğu için kraliçe bak üstü çok güzel temizledik. Kraliçe sola doğru gidecek. Bu anlamda mesela savaşınızı sol taraftaki belediyeye yönlendirmek istiyorsunuz. Titanları saldım. Farz etki. Böyle bir saldırı yaptık. Orduyu nasıl göndereceğiz? Nasıl birleştireceğiz diye soruyorsanız. Bak kraliçeyi bu şekil birleştirdik. Buradan el ele kol kola gidiyor. Bak buradan bir duvara kırıcı atarsam inşaatçı kulübesine gidecek. Çünkü diğer taraflar açık abi bak. Attım nereye gidiyor? Oraya gidiyor. Orası birleşik çünkü. Gördün mü? Duvarı da bu şekilde kırıp ordunuzu yönlendirebilirsiniz. Bir yete attım. Şuraya barbar bar kırıcı attım. Öylesine saldırıyorum bu arada merkeze bir öfke attık mesela alev atıcı göndermedim çünkü koruyucuyu da burada basıyorum. Ordu şifacılarla falan filan devam ediyor. Şimdi başka bir etaba geçelim. Dostlar aynı düzene saldırı yapacağım. Bu sefer belediye binasını almak için gireceğim. Tamam mı? Şimdi belediye binasına girmek istiyorsam sol tarafı kullanmam lazım. Kraliçeyi sol taraflı göndermem lazım şu koridordan. Bak. Şöyle atmam lazım. Hava savunması rahat olduğu için şifacıları buradan attım. Şöyle toplayıcıları temizliyorum ki sağ tarafa gitmesin kraliçe. Soldan devam etsin. Bu anlamda bakalım içeri sokabileceğiz mi? Şu an bir risk var. Okçu kulesi riski var. Okçu kulesini aldıktan sonra yine sola kaymasını istediğim için hemen sağ tarafı temizlemeye devam ediyorum. Kraliçenin ilerleyişine göre devam ediyorum ama bak bir süper duvar kırıcı attım. Daha demin büyücü kulesi burada indiği için duvara gitmemişti. Buraya gitmişti. Değil mi? Hemen bir öfke atalım. Hem kraliçemizin canı artsın hem de duvarı kırmış olalım. Monolit bölümü sıkıntılı. Bir dondurma atıyorum. Klan kalesinden gelecek askerleri bekliyorum. Kraliçe en yakın binaya gitmeye devam ediyor. Şu alanı da hızlıca zehirlemem lazım. Bir de öfke atmam lazım. Bak ne dedim? Klan kalesi monolit Belediye binası oradan çıkış zor. En azından bir görünmezlik büyümün daha olması lazımdı ya da bir dondurmamın olması lazım. Bak acı çekiyorum. Öfke attıkça öfke atıyorum ama kraliçe hala oradan çıkmış değil. Bundan bahsetmiştim ilk başta. Bütün büyülerinizi harcarsınız diye. Şimdi bir Belediye binası alımı gerçekleştireceğiz. Bir öfke de attım. Diğeri artık bitmeye yakındı ama bütün öfkelerimi attım. Dondurmamı attım. Her şeyimi attım. Dedim ki kraliçe şuradan içeri gir. Çünkü en yakın bina Kılan Kalesi'nden sonra çoklu. Buraya sokmak istiyorsam oraya zıplatmayı attım. Belediye binasını bu şekilde almış oldum. Ama genellikle belediye binasının yanında kırmızı bombalar, güdümlü bombalar olduğu için balonlarınızı şifacılarla birlikte göndermeyi unutmayınız abi. Bak ben burada hani göndermeyi unuttum Allah var. Ama siz bu hatayı yapmayın. Balonları atın ki kırmızı bombaları, güdümlüleri, şifacılar hayatta kalsın diye kullanın. Başka bir düzene geçelim. Yine benzer ama başka bir düzendeyiz. Şimdi baktığımız etapta arkadaşlar mesela yine kartal topuna sokmak isterseniz alt taraftaki ordu kampının oradan değil de yan taraftaki iksir toplayıcı büyücü kulesinin oradan girişiniz daha rahat olur. Heh, mesela dediniz ki ben aşağı taraftan yürütmek istiyorum kardeşim. Ben kartal topunu alacağım diyorsan o zaman şöyle yapmak zorundasın. Saldır diyorum. Kuşatma makinesi ekliyorum abi. Mesela böyle bir taktik yaparsanız dostlarım çok daha rahat kraliçe yürütürsünüz. Zeplin aldım bir adet. Ve zeplinimi nerede değerlendireceğim biliyor musunuz? Bu sol taraftaki kaya saçar x'e'yi kraliçeyi almak için kullanacağım. Önden 1 iki balon attım. Alev hemen değiştirip zeplin yapıyorum. Zeplini gönderip bu etabın temizlenmesi için bir öfke bırakıyorum. Öfkeyi attık dostlar. Tamam mı? Klan kalesi askeri çıktı, etti falan filan. Orada yetilerden yine verim aldık. X'e yıkaya saçar aldı. Sol taraf temizlendi. Ben ordu kampının oradan savaşımı başlattım. Hava savunması önümde olduğu için hemen biraz daha arka etaplı şifacı gönderimi sağladım. Şimdi sol taraf temizlendi. Bakalım kraliçe nereye gidecek? İksir toplayıcıya kayacak. İksir toplayıcıyı aldıktan sonra bir yanındaki iksir toplayıcıya gidecek. Hatta soldaki altın deposu yakın olduğu için toplayıcıdan sonra depoya gidecek. Ama sonra yine sağ tarafa kayacak. Sol taraf daha uzak. Evet bu şekilde de sağ tarafa soktuk. Şimdi çokluyu almak istiyorsanız buradan hemen büyücü kulesi, okçu kulesi temizliği yapmanız lazım bak. Şuradaki okçu kulesini indirirsem depodan sonra kraliçe sol taraftaki çokluya gidecektir. Ama temizlemeseydim okçuyu kartal topuna gidecekti. Anladınız mı? Bak, çok basit bir mantık. Evet, buradaki klan kalesini temizliyorum. Şimdi de zaten çokluyu aldık. Daha iyi oldu çünkü kartal topuna doğru Kraliçeyi soksaydım şifacılar ölecekti. Hemen bir kelle atalım abi. Hemen barbar kralı bir alalım. Barbar kralı aldık. Ne yapacağız? Dedik ki abartalım abi monolite girelim. Şu keskin ordu bölümü çok güzel. Tam klan kalesine bir zıplatma atarsam hem çokluyu hem monoliti her şeye ulaşabilirim. Şimdi baktık şurada bir öfke daha atalım. Buradan monolitin oradan çıkabileceğiz mi abi? Evet bekliyorum acele etmiyorum dondurmam var. Alt tarafta bir de kraliçe var. Şöyle bir dondurma attım. İkili Koruyucu ve monolit çok fazla hasar verdiği için. Evet girdik. Bak güdümlüler geldi. Ama bu saatten sonra kraliçeyi o kadar içeri soktum ki yani burada benim balon atmam da fayda etmez. Dış taraf değil sonuçta. Kraliçenin özelliğini bastım. Utanmasam belediye alacağım. O kadar güzel girdim. Evet, artık girdik, ettik dedik bokunu çıkartmayalım. Kraliçeyi aldık. Ama istediğim noktaya soktum ve istediğim noktaya sokabilmek için yapılması gereken temizlikleri de anlattım. Şimdi başka bir şey anlatacağım. Şimdi dostlar dediniz ki ben böyle bir düzen var. Ben böyle bir düzene bir kraliçe yürüyüşü yapmak istiyorum. Ve özellikle belediye binasını almak istiyorum. Dediniz tamam mı? Şimdi bu konuda zeplin falan da kullanmak istemediniz. Hemen ilk olarak klan savaşı düzeni mesela ya da klan savaş ligi düzeni hemen bir açık bakalım. Mesela dediniz ki. Nereden başlayabilirim abi? Bu önemli bir detay. Başlangıç olarak köşe etap veya yan tarafı seçmek mantıklı. Mesela büyü fabrikasının oraya bakalım. Büyü fabrikasının sağ ayağından kraliçeyi yollarsanız ilk olarak büyü fabrikasını alırsınız. Sonra havanı alırsınız. Sonra topu daha sonrasında da kara eksir sondasını alırsınız. Bunları aldıktan sonra kraliçemiz buradaki bobun kulesine kayacaktır ki buraya kayması için de hızlı bir şekilde bir altın madeni temizliği yapmanız lazım. Kraliçe sol tarafa daha yakın olduğu için bobun kulesini alıp atölyeyi aldıktan sonra topa ve sonrasında da hava savunmasına gidecektir. Evet burada topak gittiği vakit sağ taraftaki büyücü kulesine de gidebilir. Bunun bir garantisi yok hareket alanını birazcık göz önünde bulundurup ona göre göndermeniz lazım. Ama ben büyücü kulesini es geçmek istiyorum ve kraliçenin sola gideceğini düşünüyorum. Sonra da dedim ki ben bu kraliçeyi nereden içeri sokabilirim? Arada bir boşluk var. Aradaki boşluktan girebilir. Ama hava savunmasını, okçu kulesini alıp iksir toplayıcıya girmesi lazım. Bu olmayabilir. Buna olmamasına B planı yaparsak hemen sol taraftaki şu duvar. Bu duvara bir süper duvar kırıcı atıp Okçu Kulesi'ni hızlıca indirirsek belediyeye sokabiliriz. Bu arada bu büyü fabrikasındaki matematiğimi nasıl yaptım anlatayım. Tekrardan zoom yaptım. Hep büyü fabrikasının sol ayağına da atabilirsin. O zaman bakalım ne olacak? Büyü fabrikasının sol ayağına yakın attın. Büyü fabrikasını aldın. Bob'un kulübesini aldın. Sonra kraliçe bir adım öne geldi. Atölyeyi alacak. Sonra topu alacak abi. Ondan sonra sağa gitmesini istemiyorsan havanı bebek ejderle temizleyip bu sefer sondajı temizlersin. Bu sefer sağ tarafa kayması daha da zorlaşır. O yüzden bu taraf sola ayağından atmak daha mantıklı. Bu şekilde gireceğim bak. Saldırıya giriyorum. Bir de sola kayması için sağ tarafı da temizliyorum daha garanti olsun. Bak şurası garantiydi zaten. Şuraya bir bebek atalım. Bir tane de sondaja sinsi attım. Tamam mı? Bunları yaptık. Şimdi bakın dostlar. Ordu kampının ilk temizlenmesi için değil de Bob'un sağına doğru attım Bak sağ tarafı 10 numara Temizledik şimdi Ordu kampına kayacak kraliçe Çünkü en yakın nokta orası Hemen şöyle bir balon arkasına şifacıları Bıraktım buradan gidiş Devam ediyor evet dostlar Hava savunmasına doğru giriş Yapacağız ama sol tarafı temizlememiz Lazım bak okçu kulesini alıp Oradan laboratuvar daha yakın Laboratuvara kaydı hemen B planına Geçiyoruz abi şuraları temizliyoruz Bak aradan giriş yapamadık. Adam bunu biraz daha engellemiş. Bir süper duvar kırıcı attım. Oradaki duvarı açtığıma göre şimdi kafa rahat. Şimdi nasıl girmesin? Bu kraliçe nasıl girmesin? Dondurmamı da mükemmel attım, öfkemi de mükemmel attım. Buradan her türlü kraliçe içeri girecektir. Oradaki tekli cehennemi alıyorum. Bu arada dondurma atmadım abi yeterli olacağını düşündüm. Şimdi bak sola kayacak bir bina kalmadı. İlla içeri girecek. İnşaatçı kulübesi alacak. Sonra bomba kulesine gidecek en yakın orası. Bomba kulübesini aldıktan sonra sağ taraftaki X'e'yi daha yakın. X'e'yini aldı. Sonra da belediyeye kayacak. Okey. Burada da belediye almak istiyorsanız görünmezlik kulübesini hemen dondurmanız lazım. Dondurmadığınız vakit orada kraliçe belediyenin ağzına kadar girer. Durum bundan ibaret. Şimdi bir şey daha deneyelim buyurun. Dostlar valla en antin ne kadar anlatmaya çalışıyorum çünkü her şeyi yerli yerinde öğrenelim diye. Tamam mıdır? Mesela böyle bir düzen var. Cem göndermiş. Direkt baktım dedim buraya bir giriş sağlayalım. Burada belediye binasının zaten alımı kolay. Çünkü belediye binası dış tarafa yakın. Şimdi burada baktığınızda özellikle şunu belirtmek isterim. Belediyenin yakınlarında bir yerde tekli cehennem varsa oradan birazcık kaçmaya çalışın. Veya elinizde bir görünmezlik büyüsü olsun tekli odaklandığında eritmeye başladığında son anda görünmezliği atıp oradan kurtulursunuz. Durum bu. Hem bu tekli cehennem yerine monolit olsaydı o da sıkıntı. Oraya da dikkat edin. Zaten en başta konuşmuştuk belediyenin ağzında monolit falan filan dikkatli olmak lazım. Alınır fazla büyü gider ama değmesi lazım. Tamam mı? Şimdi bakalım buraya giriş yapacağız. Mesela tersten giriş yapalım dedik. Şimdi tersten giriş yaparken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken noktalara bakın. Ağır savunmalar çok fazla dip dibe ise özellikle kara iksi ayları da varsa oradan birazcık çekinin. Mesela ben bu düzende şu monolitin olduğu kışlanın oradan giriş yapmam. O monolit XY ile birlikte mahveder. Buraya nasıl giriş yaparım? Alt taraftan girerim abi. Kraliçemi yürütmek istiyorsam ben burayı komple temizlerim. Çok fazla biraz büyüm gider ama temizlerim. Mesela orduyu düzenle dedim. Şu geri çağırma büyüsünden bir kurtulalım. Bunu bir çıkartalım. Zehrimiz var. Bir görünmezlik bir dondurma alalım. Kaydet dedik, saldırıya geçtik. Şimdi arkadaşlar girmek istedik. Hemen şuradan bir iksir toplayıcıyı temizledim bak. Bir de bu teslalar kraliçe yürüyüşünüzü çok etkiler. Sıkıntılıdır arkadaşlar. Şimdi bakın acelem yok. Ben havanın olduğu yerden kraliçemi sokmak istiyorum. Ne yapmam gerek? Kraliçemi buradan değil abi bak. Buradaki iki teslanın oradan atmayacaksın. Alt taraftan atacaksın ki alt tarafı temizleyip depoya dönsün. Yani şuradan atarsak rahatlıkla kraliçemiz yürüyecektir. İstediğimiz noktadan şuradan da girecektir. Hemen buradan girmesi için depoyu da sinsiliyorum. Bak olaya bakar mısın? Ne olur ne olmaz şuraya bir balon takviyesi atıp Tesla'yı da aldım. Kraliçe selamın aleyküm içeride. İşte bu kadar. Bir balon daha attım. Balon da buradan ilerliyor. Bak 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 kayabilir. Kayabilir. Hemen bebek ejder atalım. Tamam kaymadı çok şükür. Evet kaya saçarı alıyoruz. Bir tane kare ikseyi sıkıyordu. İkincisi odaklandı. Şimdi zorlanmaya başladık. Arkadan bir kelle avcısıyla barbar kralı indirip bir de dondurma atmam gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde çıkamam. Büyülerinizi hızlıca kullanın. Gözünüzü seveyim. Evet kraliçe geldi. Kasırganın olduğu noktadayız. Monolit odaklanmaya başlayacak. Hemen bir öfkeyle birlikte görünmezlik attım. İyice içeri girdik. E daha ne kadar girmemiz lazım? Normalde saldırı olsa başlarız değil mi? Ama biz biraz daha yürütüyoruz inatla. Şimdi dış tarafta da Tesla vuruyor. Hemen sağ bölüme destek verdim ki kraliçe sol tarafa daha rahat ilerlesin. Evet, Monolit'in olduğu etaptayız. Artık bir öfke daha atıyorum. Zehir kulesi de sıktı. Yani bakın, buradan çok rahat bir şekilde çıktım ama gördüğünüz üzere büyüm kalmadı. Tabii ki normal saldırıda bu kadar temizlik yapmanızı beklemenize gerek yok. Üst taraftan orduyu gönderdiğinizde mesela Monolit ona denkleştiğinde, ona baktığında, ona hasar verdiğinde kraliçe kurtulmuş olacak. Kraliçe kurtulunca da orada rahatça ilerleyecek. Durum bundan ibaret. Vallahi elimden geldiğince her detayını en ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalıştım. Bir klan savaşı, bir klan savaş ligi yapıyorsanız ve kraliçe yürütecekseniz tek tek karo kara bakacaksın abi. Atıyorum kışlanın sağından atarsam ilk kışlayı alır sonra sağa yakın attığım için sağdaki binaya gider. Ha, sağa gitmesini istemiyorsan onun sağındakini temizleyeceksin mesela. Anladın mı? Bütün her şeyi anlattık isterseniz buyurun bir de bir daha deneme yapalım başka bir düzene. Şimdi de böyle bir düzen var arkadaşlar. Böyle düzen şans eseri cem attı. Şimdi bakalım. Belediye binasının orada bir açıklık var. Bu açıklıktan her zaman korkun arkadaşlar. Ama şundan korkun. Özellikle buradaki duvarda boşsa korkun. Çünkü burası da boş olursa iki ucu boş olduğu için ortadan atmış olduğunuz duvar kırıcı duvarı kırmıyor. Böyle bir problem var. Heh, burada sokarsınız kraliçeyi içeri. Nasıl sokarsınız? Atıyorum çaprazdan attın. Kare eksir sondasının oradan attın. Kraliçeyi yürütüyorsun. Kraliçe oradaki rakip kahramanları temizledi etti. Baktın barbar kralın altarına doğru geldi. E böyle bir hamle olursa hemen depoya 3 sinsi atıp buradan duvarı kırıp kraliçeni içeri sokarsın. Ama burada da şifacılarına dikkat etmen lazım. Belediye binası şifacılarına hasar verebilir. Yani belediyeyi buradan mesela almak istiyorsan birazcık dikkatli girmen lazım. Temizlik askerlerini kraliçenin ilerleyişine göre hamle yapman lazım. Ama mesela buradan gireceğim dedin. Büyü fabrikasının oradan gireceğim dersen. Büyü fabrikasının orada da bir ucu açık nokta var. Bak. Ucu açık nokta. Kraliçe eğer ki büyü fabrikası, laboratuvar, iksir toplayıcı, altın madeni koridoruna giderse buradaki duvarı kırıp içeri sokamazsın. İki ucu açık. Ama bu tarafa kaydırırsan buradan şu duvarı rahatlıkla kırıp buradan ilerlersin. Yani bu düzene saldırı yapıyorsan kraliçeni yukarı hareket ettirerek değil de sol taraftaki atölye bu koridora ilerleterek yapman daha mantıklıdır. Çünkü bu tarafa sokman daha rahat, daha kolay. Hemen gösterelim. Bu arada bu düzene hem bu taraftan bir girelim hem de belediyenin oradan girelim neler olacak? Şimdi saldırıya bastım. Zaten bol bol düşünme şeyimiz var. Öğretici bir videodayız. Şimdi üst tarafa girmesini istemedin. Üst tarafa girmesini istemiyorsan abi şuraları bir sinsileyeceksin. Buraları sinsiledikten sonra mesela sağ taraftan atılabilir. Hiç problem değil. Şöyle attın. İlk büyük fabrikası, laboratuvar, Tesla, okçu kulesi sonra alt koridora gelecek. İçeri mi sokmak istiyorsun? Hemen buraları sinsile abi. Hemen sinsile. Bu arada şifacıları da atmayı unutma. Şimdi alt tarafı temizlediğimiz için bak şu toplayıcı da inmedi ama attığımız nokta güzel olduğu için içeri soktuk. Ama şöyle şu alt taraftan atsaydım, şu büyük fabrikasının aşağısından atsaydım girmeyecekti. Bak hemen deneyelim. Aynı şekil tekrar deneyelim. Tamam mı? Devam. Bu örnek gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Şimdi atmış olduğumuz noktadan kraliçe aradan girmeyecek. Bunun garantisi var. Çünkü kare usulü baktığımızda girmeyecek. Şimdi hemen şuradan sinsileri attım. Şuradaki toplayıcıya da solla attım. Sol taraftakine kaysın. Daha deminkinin aynısı olsun muhabbeti. Şimdi de kraliçemi buradan gönderdim. Buradan gönderdiğimde en yakın depo olduğu için bu noktada kraliçenin aradan girmeyeceğini belirtelim. Bak daha deminkinin aynısıydı. Buradan okçu kulesini aldıktan sonra madene gidecek. Maden olmasa da yine sola kayacaktı çünkü dışarıda depo var. Biz de alttan depoya yakın gönderdiğimiz için oraya gidecek. Hemen bir süper duvar kırıcı atıp bir sinsi daha gönderip Buradan hava savunmasına doğru ilerleyeceğiz. Bu arada hava savunması vurmaya başlayacağı için arkadaşlar burada dikkatli olmak lazım. Bak hemen bir görünmezlik attım. Şifacıyı hayatta tuttum. Bir öfke attım. Burada da bu hava savunmasını tabii ki saldırıdan önce ayıkırsanız şifacıları sağ köşeden değil biraz daha sol arkadan atmanız mantıklı olur. Evet gördüğünüz üzere kraliçeyi de bu taraftan buraya soktuk. Aradan girmedi. Çünkü depo dışarıdaydı. Yani burada da çok güzel bir örnek oldu. Bir de belediye binasının oradan saldırı yapalım. Evet geliyoruz en üst tarafa. Şimdi burada en üst tarafı temizleyeceğiz. Eyvallah. Burada altarlar birazcık sıkıntı olur. Depoları temizlemeniz sizleri çok rahat ettirir. Yine her türlü belediye binasına girersiniz arkadaşlar. Bakın şöyle kraliçemi attım. Şifacılarımı gönderdim. Bu etapta kahramanlar biraz daha geç olacağı için hani kelle avcısı vesaire biraz daha rahat gönderim sağlarsınız. Öfkemi attım. Özellik kullanıldı. Kelleyi atmadığım için. Kraliyeti alıyoruz. Şimdi kellemizi atalım abi. Barbar kralı atalım. Şimdi kraliçenin gideceği etaba göre temizlik yapacağım. Yani duvar kırıcıma atacağım. Bakalım. Altara kaydı. Hemen şuradan bir süper duvar kırıcı atıp bebek ejderi buradan attığım vakit kraliçe iskeletlere geldi. O da güzel oldu. Ama iskeletlere gelmediği için gelmediğini düşünürsek yine buraya geldi. Buradan da belediye alacağız. Ha burada da şifacılara dikkat etmeniz lazım. Bir öfke attıktan sonra belediyeyi dondurun ki şifacılar hasar görmesin. Yani bu şekilde de saldırı esnasında hızlıca temizlik yapıp kraliçenin gidişatına göre girebilirsiniz. Önden temizlik yapmanıza gerek kalmaz ama elinizi hızlı tutmanız gerekir. Dostlar valla bildiğim her şeyi anlattım. İnşallah faydalı olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.